Herkese tekrar merhaba, ben Akın Saatçı. Bugünkü videoda çok fazla sorduğunuz bir soru ve çok fazla sorduğunuz bir hoca var. Tuğçe Alpay'ın videolarına bakacağız. Ama daha önemlisi hiit antrenman nedir ona bakacağız. Çünkü hep videolarda geçiyor. En fazla kas yapmak için hiit antrenmanı ya da en fazla kilo kaybetmek için hiit antrenmanı ya da en fazla kalori harcatan antrenman hiit antrenmanı diyorsunuz. Ve ben de bunlarla alakalı videolar çektim size. Koşu mu, hiit mi? Yoksa pilates mi, hiit mi, fitness mi, hiit mi gibi videolar çektim. Linkleri aşağılarda bulabilirsiniz. Bunu diyorsunuz ve bana iki şey söylüyorsunuz yorumlarda. Bir, hocam insanları eleştiriyorsun. Aslında İngilizcesi daha güzel. Feedback, geri bildirim veriyorum aslında. Eleştirmek için çekmiyorum bu videoları. Bu videoları aslında eğitim amacıyla çekiyorum. Çünkü sonuçta ben bir spor hocası eğiten bir okulun Türkiye lisans sahibiyim. O yüzden amacım size bilgi vermek ya da spor hocalarına eğitmek amacım. Başka bir amacım yok. O yüzden kimseyi kırmak ya da kimseyi eleştirmek istemiyorum. Tuğçe Alpay'la da bu videoyu çekmeden önce telefonda konuştum ve bu videoyu çekeceğimi söyledim. O yüzden de gönül rahatlığıyla izleyebilirsiniz. Herhangi bir kimseyi kırmadan dökmeden bu geri bildirim, eleştiri belki videolarını paylaşacağız. Şimdi ilk başta videolarda, Tuğçe Alpay'ın videolarında gördüğüm ufak tefek eksiklikleri, bilimsel hataları, bence bilimsel eksiklikleri anlatacağım. Sonra hiit videolarında neden aslında hiit yapmadığını anlatacağım. Ve arkada gördüğünüz gibi iki tane ekipmanım var. Bir tane kürek makinem var arkada. Bir konsepti makinesi. Bir tane de airbike dediğimiz yine hava dirençli hem kolları hem bacakları çalıştırdığınız bir makine var. Birazdan bunların ikisinde birden size doğru hiit nasıl yapılır bunu göstereceğim. Ama öncesinde bu bilimsel mevzuları da anlatayım çok ufak. Videolarındaki ufak eksiklikler gördüm. Onlar neler onu söyleyeceğim. Daha sonra da hemen İrem Hoca'nın yeni stüdyosunu açtı. Darwin isimli Maslak'ta yeni bir stüdyo açtı. Hem online ders veriyor hem orada kendi stüdyosuna ders veriyor. Çok güzel bir yer olmuş. Sizden ricam o videoyu da izleyin. İrem Hoca'yı izleyin. Çünkü İrem Hoca bizim için, sizin için ve benim için aynı zamanda bir video daha çekti. Doğru squat nasıl yapılır? Kendisi de bu işin eğitimini verdiği için, squat eğitimleri verdiği için onun o videosunu da çok değerli bulacağınızı düşünüyorum. Perşembe günü de onunla beraber doğru squat nasıl yapılır onu konuşacağız. Ama önce şu bilimsel eksiklikleri hemen anlatayım. Sonra da İrem Hoca'nın neden hiit videoları Türkiye'de biraz yanlış yapılıyor, o konudaki düşüncelerine bakalım. Bütün videolarını tek tek izlemedim. Doğru söylemek gerekirse 3 tane hiit videosunu izledim. Çünkü genel olarak Türkiye'de bu hitler yanlış anlaşılıyor, yanlış yapıldığını düşünüyorum. Bir yandan da hiit Neden Tuğçe Alpay'ın videolarında bizim anladığımızdan biraz daha farklı yapılıyor? Onu konuşurken bir yandan da kendi verdiğim hocalık eğitimlerinde yapılmaması gereken şeyler varsa ki var, onların üzerinden geçeceğiz. Eğer siz Tuğçe Alpay'ın videolarını yapıyorsanız genel olarak güzel gözüküyor. Genel olarak egzersizler, hareketler güzel gözüküyor. Belli ki vakit ayırıyor, enerji ayırıyor bu videolara. O yüzden kendisini tebrik ediyorum. 3 tane çok popüler videosunu aldım. 540 bin izlenme, 300 bin izlenme civarında da 2 tane videosu. İlk geri bildirimim kendisine şöyle bir şeye söylüyor.
Ve duruyorum. Burada abdominali aktive ediyor.
Karın egzersizlerini yaparken özellikle karnını hisset, karnını hisset, oradaki kasları hisset, kasları hisset diyor ve kaslarını sık, kaslarını sık, kaslarını sık diyor. Hatta birkaç kere.
Kadar iyi. Ve karnını sık, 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 hisset, hisset, hisset.
Okey. Eminim Tuğçe Alpay bu videoyu hani çekili birazcık olmuş. Eğer benim videolarıma bakarsa ve siz daha önceki videolarıma baktıysanız biliyorsunuz neden spor yaparken karnınızı ya da işte kalça bölgesindeki gluteal kasları ya da herhangi bir işte biceps kasınızı sıkmanıza gerek yok ya da hocaysanız öğrencinize sık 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 demenize gerek yok. Bunlarla alakalı çok fazla konuştum. Ama çok hızlı isterseniz tekrar söylemem gerekirse bir hareketi doğru yaptığınızda zaten kaslar maksimumunda, kendi olması gerekenin maksimumunda zaten kasılıyor. Şöyle bir örnek vereyim. Milli takımda kürek çektiğim için bunu öğrendiğimde, bu bilgiyi öğrendiğimde ya biz hep Türkiye'de kasları sık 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 diyorduk. Bu yanlışmış. Meğersem aslında sadece hareketi doğru yaptırmamız gerekiyormuş. Kasları sık diye bir şey söylemememiz gerekiyormuş. Bunu öğrendiğim zaman yurt dışındaki bir eğitimde Türkiye'ye geldim ve bu kürek makinesiyle beraber hastanede milli sporculara yapılan bir test uygulandı. İşte vücudunuzu ne kadar iyi kullanıyorsunuz, kaslarınızın ve oksijen kapasitesinizi yüzde kaçını kullanıyorsunuz? Böyle ağzınıza işte maskeler takıyorlar, solunum cihazları bilgisayara bağlıyorlar. Her tarafınıza böyle kablolar falan. Bunu yaparken kas kullanımım %110'a çıktı. Neden? Çünkü sonuçta kürek çekerken asla biceps, biceps, işte quadratus lumborum, deltoidler, deltoidler böyle bir şey zaten düşünmüyorsunuz. Ne düşünüyorsunuz? Tutuyorsunuz topacı ve çekiyorsunuz. Birazdan doğrusunu göreceğiz. Hiit antrenmanı nasıl olması gerektiğini göreceğiz. Bütün gücünüzle çekiyorsunuz. Sadece bütün gücünüzle çekiyorsunuz. Ya da sevdiğiniz sporcuları düşünürseniz Cristiano Ronaldo topa öyle bir kuvvetli vuruyor ki top çok hızlı gidiyor. Peki sizce topa vururken hadi Ronaldo quadricepslerini kas, bacaklarını kas, sık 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 quadricepslerini diyor. Ya da maraton koşan birisi böyle koşarken hamstring, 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 hamstring böyle mi koşuyor? Quadriceps, quadriceps böyle mi koşuyor? Hayır. Ya da Federer topa vururken, Nadal topa vururken hadi buradan pectoralis major'ını sık diye mi vuruyor? Hayır.
İyi sporcular normalde ne düşünürler? Kemiklerini düşünürler, vücudun hizalanmasını düşünürler. Bu kaslarınızın %100 zaten çalışmasını sağlayacak. Bu şekilde kaslarını sık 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 demenize gerek yok. Diğer hiit videolarında da yanılmadıysam böyle diğer ikisine de baktığımda aynı şeyleri, benzer şeyleri gördüm. Bir de karnı içeri çek gibi bir şey gördüm. Ama siz videolara bakın. Eğer ben yanılıyorsam beni düzeltin. Böylece videoların altına girdiğinizde lütfen Tuğçe Alpay'a benden selam söylemeyi de unutmayın. İyi anlamda kötü bir şey yazacağınızı zaten kesinlikle düşünmüyorum. Mesela karnımızda transvers abdominis diye bir kas var. En derin karın kasımız. Normalde sizin daralmanızı sağlayan kas bu. O yüzden işte spor yaptığınızda daha fazla daralıyorsunuz. Mesela hiçbir karın egzersizinde oturduğunuz yerdeki kadar çok çalışmıyor bu kas. İstediğiniz kadar karın egzersizi yapın. Bu karın kası ayaktayken ya da otururken çok daha fazla çalışıyor. O yüzden de karnı sık, karnı çek falan gibi şeylere zaten hiç ihtiyacınız yok. Bunu daha önceki videolarda söylemiştim. Bunun dışında şimdi kalkıp arkadaki ekipmanlarda doğru hiit nasıl yapılır onu göstermeden önce Tuğçe Alpay'ın videolarındaki HIIT'in neden yanlış olduğunu anlatacağım. Şimdi hiit ne demek? High Intensity Interval Training, yani yüksek şiddette interval antrenman demek. Bunun ne demek olduğunu birazdan detaylı İrem Hoca tekrar anlatır. Ama şunu düşünün, çok yüksek şiddetli olması lazım. Birazdan beni göreceksiniz nasıl yaptığımı. O yüzden Tuğçe Alpay'ın egzersiz videoları, güzel egzersiz videoları, yani hareketler işte bu karnı sık çek vesaire bunların yanlış olması haricinde genel olarak hareketlerdeki hizalamalar fena değil. Fakat şöyle bir problem var. Hiit değil antrenman. Bu antrenman hiit egzersizi değil. Bir egzersizin hiit olması için maksimum, maksimum, maksimum derecede bir kuvvet veriyor olmanız lazım. O yüzden bir plank duruşu bir hiit antrenmanı değil. Ya da maksimum süratte yapmadığınız diğer iki videosuna da, yani üç videosunun hepsine bakıyorum. Buradaki videolarda mesela 40 saniye hareket yapıp 20 saniye dinleniyor. 40 saniye hareket yapıp 20 saniye dinleniyor. Şimdi HIIT'te saatiniz varsa, bu akıllı saatlerden varsa takabilirsiniz. Nabzınızı gösteren bir şey varsa takabilirsiniz. Beraber yapacağız. HIIT'te maksimum maksimum nabza geldikten sonra nabzınız 120'nin altına kadar düşene kadar beklemeniz lazım. Şimdi ben 40 saniye kürek çeksem maksimum, yani %100'ümde %110'umda 20 saniye bana yetmeyebilir tekrar kendime gelmek için. Ya 40 saniye boyunca gerçekten maksimum yapmıyorsunuz. Ya da insanüstü bir güçle tekrardan 120'nin altına düşüyor nabzınız. O da o yüzden gerçek bir hiit antrenmanı değil. Bu konuda bakalım, İrem Hoca'yı ziyaret ettim. Biraz evvel söylediğim gibi İrem Hoca'da kendi stüdyosu var, kendi eğitimleri var. CrossFit hocası eğitimler aldı. CrossFit yarışmalarında hakemlik yaptı. Hala organizasyonlarda hakemlikler yapıyor. Bakalım HIIT'le alakalı o neler düşünüyor. Şimdi ben hep konuşuyorum, konuşuyorum bu HIIT'le alakalı ya da squat'la alakalı. O yüzden bu gördüğünüz Güzel insan, iyi hoca şu anda hayırlı olsuna yerine geldik, Darwin'e.
Darwin'deyiz.
Darwin'deyiz. Bununla alakalı, İrem Hoca ile alakalı, squat'la alakalı, CrossFit'le alakalı ve bu Darwin'le alakalı size Perşembe günü beraber bir video çektik. Evet. Mutlaka Perşembeyi kaçırmayın.
O kesin.
İrem Hoca aşağıda size doğru squat nasıl yapılır gösterecek.
Göstereceğim.
Ha niye İrem Hoca derseniz, merak ederseniz onu da Perşembe günü göreceksiniz. Fakat İrem, bugünün konusu hiit videolar. Ben Türkiye'deki hiit egzersizin birazcık yanlış yapıldığıyla alakalı bir video çekiyorum şu anda.
Evet.
Araya da senin fikrini almak istedim. Sen bu hiit nedir ve Türkiye'de nasıl olduğunu düşünüyorsun ya da nasıl olması gerektiğini düşünüyorsun?
Seve seve.
Biraz söylersen çok sevinirim.
Yani şöyle, hiit aslında ne? Hiit derken HIT diye düşünüyorlar. Orada bir tane daha I var aslında. High Intensity Interval Training. Yani yüksek yoğunluktaki interval antrenmandan bahsediyoruz. Bu böyle çok büyütülmesi gereken bir şey değil. Aslında önce bunu söylemek lazım. Bu bir antrenman yöntemi, yani yöntemlerin içinde bir tarz kullanılması gereken bir sistem olması gerekiyor bunun. Bu böyle sanki tek kalori yaktıran egzersiz buymuş ya da tek performans gösterebileceğiniz hiit yapmazsan kilo veremezsin gibi bir algı var. Bu çok garip geliyor bana. Neden? Çünkü aslında yaptığımız iş kadar biz kalori yakıyoruz ya da işte kas kütlesi artırıyoruz. Bunun hiit olması ya da olmaması ya da fonksiyonel antrenman olması ya da pilates olması fark etmiyor. Bizim nabzımız ne kadar artarsa ve ne kadar yukarıda kalabilirsek biz o kadar kalori yakıyoruz. Kalori yakma açısından bahsedersek. HIIT'in bize faydası ne o açıdan? Şimdi biz çok yüksek yoğunlukta çok uzun süre devam edemiyoruz bir antrenmana. Neden? Çünkü belirli bir kapasitemiz var. %90 performansımızla bir saat boyunca devam edemiyoruz. Ama oralara çıkıp inip çıkıp inersek daha uzun süre antrenmana devam edebiliyoruz. Yüksek yoğunlukta interval antrenmanda bu nedir? Yüksek yoğunluk, işte çok yüksek yoğunlukta çalışıyoruz demek oluyor. İnterval antrenman ne demek oluyor? Bir süre çalışacağız, bir süre dinleneceğiz demek oluyor. Bunun süresi 20 saniye, 10 saniye çalışıp 50 saniye dinlenmekten 8 dakika çalışıp 10 dakika dinlenmeye kadar çıkabilir. Çok değişkendir bu. Ne izin veriyor? Biz kendimizi normalden biraz fazla zorluyoruz. Çünkü sonra dinlenebiliyoruz. Ve bu şekilde daha uzun antrenman yapabiliyoruz. Ve bu şekilde kalori yakımımızı biraz artırabiliyoruz. Olay bu aslında.
Ben videoda genel olarak evde şundan bahsettim.
Evet.
Sen ne düşünüyorsun?
Evet.
İnsanlar bazen bana diyor ki koşayım mı hiit mi yapayım? İşte ne bileyim bisiklete mi bineyim hiit mi yapayım diyor. Ben de diyorum ki ya zaten hiit her şey, kürek çekerken, koşuda, yüzerken olabilir.
Yani koşuda da olur hiit. Onu da anlatmaya çalışıyorum. O da olabilir yani. Sanki böyle bir hiit bir Başka bir şeymiş gibi anlaşılıyor ama aslında bir yöntem. Yani yüzerken de hiit olur, Akın Hocam'ın söylediği gibi squat yaparken de olur, burpee yaparken de olur, yürüyüşte bile olur. Yani yoğun, sizin için yoğun bir tempoda yürürsünüz, sonra yavaş bir tempoda yürürsünüz. Bu da yüksek, sizin için yüksek yoğunlukta bir interval antrenman olabilir.
Ben şimdi birazdan evde bunun örneğini gösterirken şöyle bir şey yapacağım ama senin fikrini de merak ediyorum. Kürek çekeceğim ve bu airbike'da işte hareketler yapacağım.
İstemez.
<laughs> Şöyle olduğunu düşünüyorum HIIT'in. Sen ne düşünüyorsun? Çünkü high intensity, yüksek şiddette olması gerektiği için mesela 30 saniye, maksimum 40 saniyede %100'ünü vermen gereken ve sonra tekrardan kendini iyi hissedeceğin zamana kadar dinlenmen gereken bir şey olduğunu düşünüyorum. Yani normalde Türkiye'deki yani lütfen farklı düşünüyorsak bana mutlaka söyle. Benim kanalım diye lütfen bana şey yapma. Normalde bazen mesela insanlar 2 dakika bir hareket yapıyor, 15 saniye dinleniyor. 2 dakika bir hareket yapıyor, 15 saniye dinleniyor. Bunun gerçek anlamda bir hani zorlayıcı bir hiit olmadığını düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Yani bu orta seviyede yapılan antrenman interval antrenman oluyor. İnterval antrenman başka bir şey. Benim demin bahsettiğim gibi 8 dakika çalışıp 5 dakika dinlenip 10 dakika çalışıp 30 dakika dinlenmeli de bir interval antrenman yapabilirsiniz. Bu tamamen yaptığınız antrenmanın cinsine göre, yani cinsidir bu zaten. Ama yüksek yoğunlukta olması gerekiyorsa çok yüksek seviyede bir sporcu maksimum yaptığı zaman, yani çok yüksek seviyedeyseniz mesela 50 saniye çalışıp 10 saniye dinlenmeye kadar gelir ama bunu da 3-4 dakika devam ettirebilir. Anlatabildim mi?
Evet.
Yani ben de katılıyorum aynen o şekilde. High intensity interval training, yani hiit yapılan şeyin çok yüksek yoğunluğa kadar çıkması ve nabzı ilk dakikalarda özellikle inene kadar dinlenmesi demek oluyor bu. Sona doğru biraz zorlayabilir dinlenmesi. Yani 20 saniye çalışıp 40 saniye dinlenmeyle başlanır. Bu ilk 40 saniyede çok rahat bir tempoya kadar gelirse son belki 2-3 dakikada, 12 dakikalık, 10 dakikalık bir şey yapılıyorsa biraz artık nabız düşmemeye başlar. Bu da çok normal. Ama o yoğunluğa çıkmak, yani rahat etmediğiniz yoğunluğa çıkmak gerekiyor. Bu herkes için farklıdır. Kimi yani kürek temposu için bahsedersek çok detaya girmeyeceğim. Kimi 1300'lerle çekerken çok yorulur. Kimi 700'lerle kalori bölü saatte çekerken çok yorulur. Bu tamamen kişiye özeldir. Yoğunluk da kişiye özeldir çünkü.
Evet, okey. Aynı fikirde olduğumuza çok sevindim. O zaman bugünkü İrem'le olan sohbetimize ara veriyoruz ama Perşembe günü squat videosunda İrem'le çok daha detaylı konuşacağız. Onu kaçırmayın. Tekrar teşekkür ederim.
Hocam görüşürüz.
Birazdan görüşürüz. <laughs> Peki İrem Hoca'nın düşüncelerini dinledik. Oradaki stüdyoya baktık. Lütfen İrem'in ve yeni açtığı stüdyonun spor salonu Darwin'in Instagram adresine gidip benden bir selam söylemeyi unutmayın. Mutlaka takip edin. Yeni iş yeri açtı. Böyle zor bir zamanda yeni bir iş yeri açtı. Kalbimiz onunla. Yani ona bir işte Instagram'da takip etseniz, bir aşağı yorum yazsanız, hayırlı olsanız deseniz Onun işleri için çok faydalı olur. O yüzden onu da yapmayı unutmayın. Daha sonra sık sık gideriz stüdyosuna. Hem biliyorsunuz Perşembe günü söyledim. Squat videosu onunla beraber çektik. Yayınlayacağız. Perşembe günü izleyeceksiniz. Hem ileride daha fazla da stüdyosuna gideriz. Eğer oralardaysanız, Maslak'taysanız zaten mutlaka uğrayın. Bir çay kahve için. Peki bu görüşlerin hepsini aldıktan sonra şimdi hemen arkaya geçelim bakalım beraber. Hiit egzersizi nasıl olmalı? Hemen ona bakalım. Zaten <laughs> harekete başlar başlamaz interval diyor. Burada bir ufak bir yazı çıkıyor. İnterval egzersize başlıyoruz. Yani interval ne demek? Biraz evvel İrem'in de söylediği gibi ben şimdi mesela 20 dakika yapıyor olabilirim. 10 dakika dinleniyor olabilirim. O ya da 10 dakika yapıyor olabilirim. 20 dakika dinleniyor olabilirim. Bu bir interval antrenman ama high intensity interval training olması için, yani <laughs> interval antrenmanı high intensity, yani yüksek şiddetle yapabilmemiz için şimdi geliyor hiit. Hazır mısınız? Bir 15 saniye sonra 30 saniye maksimum yapacağım. 10 saniye sonra 30 saniye maksimum yapacağım. 3, 2, 1, 5. Oh. Şu anda 35 saniye oldu. 40 saniye olunca nabzıma bakacağım. Şu anda nabzım 150 hala. Ve neredeyse bir dakikadır durmuş hali. Yani yavaş yapıyorum. Bir daha. Şu anda tam bir dakika oldu. Şu anda nabzım 140. Ben şimdi milli bir sporcu olduğum için alışığım nabzıma böyle bakmaya. Ama siz akıllı saatlerle ya da telefonlarla ya da bu nabız bantlarıyla bakabilirsiniz. Yani ben hala bekliyorum tekrar nabzımın 120'nin altına düşmesine. Ve şu anda neredeyse 2 dakikadır dinleniyorum aslında, aktif dinleniyorum. 10 saniye sonra 20 saniye maksimum yapacağım. Son 5 saniye.
Ah. Oh. Yani bana bir 10 saniye daha yap deseydiniz aynı kuvvette çıkartamazdım. Ve yine yavaş yavaş, çok ani durmadan yavaş yavaş nabzımın düşmesini bekliyorum. Yani HIIT'in faydalarını ve nasıl nelere işte kas yapmak, kalori harcamak gibi konularda nelere faydalı olduğunu aslında daha önce konuşmuştuk. Şu anda size sadece HIIT'in nasıl yapılması gerektiğini göstermeye çalışıyorum. Cebimde de mikrofon var. Üstümdeki yeleği atamıyorum. Ama şöyle yana doğru kaydıralım bakalım. Peki bir de kürekle deneyelim. Ve 10 kürek yapacağım. Hatta 15 yapalım hadi. Bir tık daha uzun sürsün. 3, 2, 1 ve tekrar nabzımın düşmesi için bekliyorum. Tabii bir anda böyle durmasam, biraz çeksem ya da yine nabzımın düşmesi için burada ufak ufak hareket etsem şimdi tabii çok daha iyi. Hemen yine nabzımıza bakalım. Şu anda nabzım 150. Mesela şu anda hemen başlasam tekrar küreye ya da bisiklete çok fazla olacak. Evet. Ve böylece bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bu iki ekipman dışında HIIT'i nasıl yapabilirsiniz? Koşarken yapabilirsiniz. Hızlı, yavaş nabzınız düşecek. Bisiklete binerken, kürek çekerken, denizde yüzerken, halter yaparken de yine ip atlarken aklınıza ne geliyorsa kendinizi 20 saniye, 30 saniye kendi maksimumunuza zorladınız ve sonra tekrar nabzınızı düşeceği kadar beklediğiniz bir egzersiz sistemi doğru HIIT olacak. Yani Koşalım mı hiit mi yapalım diye sorduğun zaman aslında soru birazcık eksik. Çünkü koşarken de hiit yapabilirsiniz. Kardiyo mu hiit mi derseniz o doğru bir soru. Kardiyo 30-35 dakikanın üzerinde hep böyle 120, 140, 150 nabız arasında devamlı yaptığınız bir egzersiz sistemi. Hiit gördüğünüz gibi patlayıcı kuvvetinizi arttırdınız, kas kuvvetini arttırdınız ve kalori harcama olarak da kardiyoya göre daha fazla kalori harcadığınız bir antrenman sistemi. Ama amacınız kilo vermekse ya da kas yapmaksa hepsini içinde bulundurduğunuz bir spor sistemin içinde olmalısınız. Yani her gün hiit yapmayın, her gün kardiyo yapmayın, her gün maksimum kuvvet yapmayın. Kilo vermek istiyorsanız da, kas yapmak istiyorsanız da, kalori harcamak istiyorsanız da ama haftada bir gün ya da iki gün kendi gücünüze göre kendinizi öldürmeden bu HIIT'i de mutlaka deneyin. Videoyu bitirmeden önce mutlaka aşağıya gidip eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Eğer farklı hocaları burada beraber konuşalım isterseniz, eleştiri demek istemiyorum, geri bildirim yapmamızı isterseniz lütfen aşağı yorum olarak yazın. Benim için de gördüğünüz gibi çok yorucu bir video oldu. Hem burada ekipmanlarla çalıştım sizin <laughs> sayenizde, hem İrem Hoca'yı ziyarete gittim. İrem Hoca'yı da hem kendisi hem yeni iş yerini lütfen Instagram'da takip etmeyi ve benden bir selam söylemeyi de unutmayın. Ben Akın Saatçı. Çok yoruldum. Bir sonraki <laughs> videoda görüşmek üzere.